İyi günler arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Sizler de inşallah iyisinizdir. Şimdi size yine bir genel fal bakacağım. İçinizden dileklerinizi tutun arkadaşlarım. İşiniz, eviniz, yuvanız, çocuğunuz, ayrılmalar, boşanmalar, aklınızdan ne geçiyorsa bakalım falınızda neler çıkacak. Şöyle içini göstereyim. Siz de görün. Bakın nasipleriniz böyle dışarı taşmış ve dışa yolunuz var arkadaşlarım. Dıştan da gelen, şehir dışından da gelen insanlar var. Böyle oturmuş bir koltuğa, böyle bir koltuğa oturmuş, diş koltuğuna oturmuş bir insan var. Yani bir koltuğa oturup ya diş ya da bir doktor koltuğuna oturan bir insan var. Ciddiyeti olmayan bir şey. Bir bayan ya da erkek olabilir. Burada bir doktora gidip bir ya diş çektirecek ya da böyle uzunlama yatmış böyle şey yap, tedavi olacak arkadaşlarım. Kısa bir yolun ağzında bir soru işaretleriyle gideceksiniz ama burada güzel haberlerle geri döneceksiniz arkadaşlarım. Bir ziyarete gideceksiniz. Böyle 2-3 kişi, 2-3 kişi böyle ziyaretlere gidip geliyorsunuz. Böyle kubbeli ev oluşmuş. Yan yana yan yana köy evleri gibi. Böyle köy gibi yerlere de gideceksiniz arkadaşlarım. Yan yana yan yana tek katlı tek katlı evler çıkmış. Binalar değil bunlar. Ayrıyeten bir tane daha iki katlı bir eve görüşmeye gidiyorsunuz. Bu aralar kısa yollarınız çok arkadaşlarım. Ş harfinden arkadaşlarım bir haber alıyorsunuz. Bir de telefonla görüşmeniz var burada. Bin pişman olan sizden, dullar için, bekarlar için söylüyorum. Bin pişman olan bir insan var burada, pişmanlık yaşayan bir insan. Birinle size sürpriz bir haber gönderecek. Sizin aile çevrenizden, arkadaş çevrenizden sizi araştıran bir insan var. Yani sürpriz bir araştırma ve bir iletişime girmeye çalışacak ama sizden haber olumlu gelirse belki birleşme olacak, barışma olacak. Burada da böyle bir şapkalı bir insanla bir yüzük takma olayı var arkadaşlarım. İsteme olayı var. Bekarlar için söylüyorum. Bir isteme ya da bir bu resmi yerde çalışan bir insan çıkmış. Bakın buradan içinizden bir dua tutmuşsunuz, dua etmişsiniz. Kızım böyle bir hayırlı yere gitsin diye mi düşündünüz? Yani zayıf bir kızın üstünde böyle bir şeyler düşünmüşsünüz. Hayırlı bir yere mi gidecek, evlenecek mi, güzel bir yere gidecek mi diye aklınızdan geçirmişsiniz. Bakın bir görüştürme var burada. Birilerini görüştürüyorsunuz böyle yüz yüze. Ama bu görücü usulüyle olacak. Görücü usulü dedim yani karşılıklı görüştürüp kabul ederlerse evlenecekler arkadaşlar. Bunların yolu açık.
N harfi çıkmış, T harfi çıkmış yanında da. İsminin içinde de N, T çıkmış. Ve çok da göze geliyorsunuz. Nazar bir araba alan bir insan olmuş arkadaşlarım. Bunların gözü, arabanın üstünde çok göz oluşmuş. Ya araba alacaksınız ya da almışsınız, üstünde çok göz çıkmış. Araba alan kişinin isminde de C harfi çıkmış hemen yanında. Ya da almak isteyen isminde C harfi çıkmış. İki tane böyle bir şeye içiniz kabarmış, bir şey yaşamışsınız, bir şeyden korkmuşsunuz. İçinize atmışsınız. Sonra bu sıkıntıları atıyorsunuz ama içinize hemen bir anda şey yapmışsınız, sıkıntıya sokmuşsunuz yani. Duyulmasın diye bir haber var, bir konu söylemişsiniz birisine. Sonra da pişman olmuşsunuz bu konuyu söylediğinize. Bin pişman olmuşsunuz, ortalığa yayılacak diye içinizi korku sarmış arkadaşlarım. Bir iki üç kişi bir telaşeli bir iş yapacaksınız. Yani böyle yemek mi yapacaksınız, kışlık mı yapacaksınız? Bir de bunları satacaksınız siz. Elinize bir para, bir miktar para giriyor buradan. Ya da sipariş üstüne bir şeyler yapacaksınız. Elinize giriyor bu paralar. H harfi çıkmış arkadaşlarım burada. H harfi, bir de Z harfi çıkmış. H, Z. Bu isimlerle bir bağlantınız olacak. İş bağlantınız olabilir arkadaşlarım. Burada iş bağlantınız da olabilir. Bakın buradan büyük bir kapı açılıyor size. Bu kapıdan da kapıya siz de gidiyorsunuz. İki kişi de geliyor karşı taraftan. Gelmeli gitmeli olacak böyle. Böyle çok güzel düşünceleriniz var ama arkadaşlarım gerçekleştirebilirseniz aklınızda fikrinizde çok değişik şeyler var. Bakın taç oluştu. Gelin taçı. Gelin taçı oluştu arkadaşlarım. Burada bir evlenecek bir insan var. Gene çıktı burada. Düğün hazırlıkları var. Ama birazcık maddi sıkıntılar var burada. Ben öyle görüyorum. İki tane de böyle kurban çıkmış. Adak da olabilir. Bunlar yoksa kurbanda da kesilecek hayvan da olabilir. Böyle hazırlıklarınızı, temizliklerinizi yapmışsınız zaten. Bir de gemi yolculuğuna gideceksiniz arkadaşlarım. Sürpriz beklenmedik paranız geldiği anda bir tatile çıkacaksınız. 4 kişi birden. Bu lafları, duyduğunuz laflardan incildiğiniz bir erkek böyle kalbinizi incitiyor, incitiyor, incitiyor. Artık bayağı bir bunalmışsınız bundan da. Bir erkek kalbinizi çok inciltiyor.
Bakın burada bir sevinçli bir haber duyuyorsunuz. Güzel bir işiniz olacak arkadaşlarım. Kısa bir yani bir işler bulacaksınız ama bu devamı gelen işini bir iki aya kadar güzel bir işler kuruyorsunuz. Ve yanınıza da iri yapılı bir erkek alıyorsunuz. İri yapılı bir erkek. Omuzları geniş, uzun boylu. Bu erkek de maddi yönden desteğini koyacak. Ortak da alabilirsiniz yanınıza. Çünkü bu erkek de bu işin içine giriyor çünkü. Bir çaydanlık çıkmış arkadaşlarım. Burada bir mutluluk var. Mutluluk yaşanıyor. Bir insan kuzu halini alıyor. Bakın burada özür dilemek için kuzu halini almış böyle. Artık dize geliyor ve iflah olan bir erkek çıkmış. Burada bir yatağınız değişiyor arkadaşlarım. Bir yatak değiştiriyorsunuz siz. Yatak almayı düşünüyorsunuz ya da yatak değiştireceksiniz. Böyle bir evinizi komple temizlettirip ya da temizlik yapacaksınız ya da eşyalarınızı bir toplayıp bir yere göndereceksiniz. Bir çatırtılar kopmuş yuva konusunda tekrardan bir araya geliniyor. Toparlanıp bir araya gelinecek. İki kişi araya girip bir araya geleceksiniz. Ayrılan da bir insan var burada. Çocuklarını görmek isteyen bir insan da var. İki kişi. Bakın burada iki tane çocuklu bir insan çıkmış. Çocuklarını görmek isteyen, görmeye giden bir insan da var. Elinde bir miktar parayla destek olmak amacıyla giden bir insan var çocuklarının yanına. Çocuklarını görmek isteyen. Çok da göze gelmişsiniz arkadaşlarım. Hep işiniz tersine tersine gitmiş, böyle makara gibi böyle ileri gitmeye çalıştıkça geri almış. Ama 2021 için güzel diyorum ben. Ben de kendim de buna inanıyorum, benim düşüncem. Ama birkaç aya kadar herkesin hayatında da değişimler olacak, onu da biliyorum. Her şey insanlar için yani sonuçta iyisiyle kötüsüyle herkes bir şeyler yaşıyor. Böyle bir kalp oluşmuş arkadaşlarım. Kalbin üstünden baca gibi dumanlar çıkıyor. Yani kalbi sizin için yanan bir insan var. Sizi düşünen bir insan var. Kalp çıkmış, dumanlar çıkmış üstünde. Sizi çok içten seven ve düşünen bir insan var. Ama belki de sizin haberiniz yok. Böyle bekarlar için de söylüyorum bunu. Kalbinden böyle dumanlar çıkan bir insan var. Y harfi oluşmuş. Y harfinden de bir haber alabilirsiniz arkadaşlarım. Güzel, inşallah mutlu ve huzurlu olursunuz. Gerçekten de çok güzel bir fal çıktı. İnsan kendi huzurunu kendi de yaratır. Huzursuzluğunu da kendi yaratır. Bunu unutmayın arkadaşlarım. Biz yorumlarımızı ve tahminlerimizi yaparız. Geleceği Allah bilir. Geleceği Allah'tan başkası bilemez. Fallarımızda ayrıca soruyorsunuz. Fallarımızın hepsi ücretsiz. Hani bazen özel bakımlar da yapıyorum fırsat buldukça.
Fallarımızın hepsi de ücretsiz. 300 tane videom var. Göz atmak istediğiniz videolara bakabilirsiniz arkadaşlarım, bakmak isterseniz size göre uygun olursa. Hani burç fallarına da bakmak isterseniz arkadaşlarım Karamel Fal Kafe diye girin. Burcunuzu da yazarsanız orada bütün fallarım da çıkar arkadaşlarım. Ayrıca beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sonuçta bir zaman ayırıyorsunuz yani bana. Yorumlarınızı da görünce çok hani seviniyorum. Beni düşünen birileri var diye. Hepinize de cevap vermeye çalışıyorum. Cevapsız da bırakmıyorum hiçbirinizi çoğunlukla. Yani yorumunuzda, düşüncelerinizi de yazarsanız çok sevinirim. Altına izledikten sonra. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum arkadaşlarım.